Kamuoyunda yoksul doktor olarak bilinen 78 yaşındaki Profesör Doktor Murat Dilmener koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetmişti. Dahiliye alanının duayen hocalarından Dilmener için meslektaşları İstanbul Tıp Fakültesi'nde bir dakikalık saygı duruşunda bulundu. Hocayla olan meslek anılarını anlattılar.
Vücudu bir ay sonra pes etti. Çapa'nın bir duayen hocası daha koronavirüse yenik düştü. Meslektaşları onu saygı duruşuyla andı.
Bizim için bir hoca gibi değil, gerçekten baba gibiydi. Herkes için öyle.
İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin emekli öğretim üyelerinden Profesör Doktor Murat Dilmener koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. 78 yaşındaki Dilmener bir aydır yoğun bakım ünitesinde virüse karşı savaş veriyordu.
Emekli olduktan sonra bile hastaları onun peşini hiçbir zaman bırakmadı. Hani hep yani çok iyi bir hekimdi. Gerçekten acımız çok büyük.
Tıp dünyasında dahiliye deyince de ilk akla gelen hocalardan biri olan Profesör Dilmener için İstanbul Tıp Fakültesi önünde tören düzenlendi. Meslektaşları Dilmener için bir dakikalık saygı duruşunda bulundu.
Cemil Taşçıoğlu ile başladık. Mehmet Seyit Kayacan ve Murat Dilmener. Üçümüz de aynı servisin hocalarıyız. Sanki korona bizim servisi vurdu.
Sağlık emekçileri, hastane yönetimi, herkesin çok sevdiği Dilmener yaptığı iyiliklerle biliniyordu. Hatta hastaları arasında yoksul doktoru olarak anılıyordu.
Hekimliği gerçekten tartışılmazdı. Eski hekimlerin sonlarındandı açıkçası. Onun dışında tabii cebinden kişilere yardımcı olması, fakirlere özel bakması, kendi parasız bakması, bize de bu konuda örnek olmaları gerçekten inanılmazdı. Yani hakikaten çok örnek aldığımız noktası var.
Profesör Doktor Murat Dilmener'e 2004'te yoksul hastaları hukuka aykırı şekilde ücretsiz tedavi ettiği gerekçesiyle 135 profesörle birlikte soruşturma açılmıştı. Murat Dilmener'e de 500 bin liralık borç çıkarılmıştı. Mahkeme sürecinde Yargıtay bu paraları fakir hastaların tedavisi için kullanıldığına kanaat getirerek davayı düşürmüştü.
Her sabah hiç ayrım yapmadan sabah 7 ile 8 arasında bütün gel kapıdaki hastalarımızı muayene edelim. Sen tansiyonlarını al, ben hastalara muayene edeyim. Hep onu güzel, hayırseverliğiyle hatırlayacağız.
O kadar farklı biriydi ki bütün İç Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanlığı boyunca her Ramazan ve Kurban Bayramı'nda ve Ramazan ayı boyunca bütün personele erzak dağıtırdı. Bazen kendi bütçesinden, bazen bulduğu bağışlarla.
Türkiye'deki bütün doktorlara neredeyse el atmış, herkes ondan bir şey öğrenmiş durumdadır. Hakikaten herkes hakkında konuşulur ama çok iyi bir insandı.